İşte karşınızda Süper Lig'in sefiri, Süper Lig'in yeni ve kalıcı lideri Galatasaray. Hadi bakalım beyler, yavaştan sıraya geçin, el öpme merasimimize geçelim. Biliyorsunuz liderim artık ve kalkmaya da niyetim yok o koltuktan. Hepinize şimdiden geçmiş olsun. <laughs> Ya bırak ki zorlu rakibine karşı son 20 dakika defans yaptın, defans. Ah o sondaki pozisyon bir gol olsaydı var ya. Ama ben seninle 2 hafta sonra görüşeceğim zaten, bakalım. Ben 5 atmıştım, 5 İstanbulspor'a. Hem de deplasmanda. Neyse arkadaşlar ya. Demek liderliğimi çekemeyen arkadaşlar var içimizde. Çok güzel, ben de bunu bekliyordum zaten. <laughs> Lan ne çekemeyeceğiz ya, onu bunu bırakın da bu İstanbulspor'un şeyi bir bize kalkıyor herhalde beyler. Biz attığı golleri hatırlıyorsunuz değil mi? Çatala, frikik, uzaktan normal şut, her türlü gol yemiştik. Şşş, Sarılı o kadar sevinme bak, geliyorum ha, yakında oradayım. Herkes liderlik oluyor arkadaş, şuna bak ya, yerimde gözleri varmış ipnelerin. Ama hiç merak etme, alacağım 2 hafta sonra.